Oh shit, lanet olsun. Bu nasıl bir gün tanrım. Arabam çalışmıyor. Keşke Jake burada olsa da o güzel ürünlerinden biriyle bu arabayı çalıştırsak. Aman tanrım. Lanet olsun. Suyu mu bitti acaba? Bir türlü çalıştıramıyorum. Haydi Jake, gelmelisin artık.
Hey dostum Mike.
Oo, eski dostum Jake, hoş geldin dostum.
Hey.
Ben de şimdi seni anıyordum.
Ne haber dostum? Ne hayırdır Jack? Ne problemi var?
Ee, problemim çok büyük dostum.
Hey.
Bu sefer gerçekten bir çıkmazın içindeyim, anlatamam sana.
Aa Jack, nedir peki problem ne Mike? <laughs>
Problem ne biliyor musun dostum? Arabam çalışmıyor. Anahtarımı takıyorum fakat arabayı çalıştıramıyorum.
Bu da sorun mu Mike? Bu da sorun mu?
Aman tanrım, aman tanrım.
Ha Mike, bu da sorun mu? Yeni geliştirdiğim bir ürün var senin için özellikle.
Nedir bu Jake?
<laughs>
Mike gerizekalı demek.
Cep telefonu görünümlü anahtar.
<laughs>
İnanmıyorum.
İnan tabii Jack. Bak şimdi.
Peki bunu nasıl kullanmam gerekiyor?
Sadece arabanın üstüne götüreceksin, tamam mı? Koy şöyle. Şu tuşa bas ve araba çalışsın. Bak şimdi ne oluyor? Basıyorum.
Harikasın dostum. Böyle bir çözüm getirebileceğini hiç düşünmemiştim.
Ben her şeyi getiririm. Siz televizyondakiler. Bu ürün yarım saat içinde arayan herkese otuz çarpı on iki taksitle.